Cümleten selamlar arkadaşlar. Ben Eyüp. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kontrol ve hassasiyet ayarımı göstereceğim. Şu an kontrol ayarını göstereceğim. Bir de sonraki videoda nasıl hassasiyet yapacağınızı ve kendi hassasiyetimi gösteriyorum. Şimdi kendi kontrol adı, kontrol adını konuşamıyorum lan. <laughs> Arkadaşlar kontrol kodu kontrol kodumu göstereceğim nasıl kendimkini. Hadi, şimdi kontrol kodum bu benim. Paylaşayım. Paylaş bu. Değiştirmem. Kontrol kodunu değiştirmem ama limiti dolar su ayrı. E, dolarsa Instagram ya da Telegram'dan yazarsanız atarım arkadaşlar. Güzel bir ayar kendimki. Sade bir şekilde yapmışım. Sıfırdan yapalım isterseniz. Önce arkadaşlar şuraya atıyoruz. Saydamlığı her şeyi kapatıyoruz. Bunu da şuraya alıyoruz. Şunu bir dakika. Lan bu gel buraya. Bunu da şu bir dakika lan. Her şeyi buraya atıyoruz la. Tan tan. <laughs> Neyse ya, hiç uğraşamam. Ee, Gene kontrol koduna aynı, siz de uğraşmayın iki saattir. Ee, gelin istiyorsunuz kontrol kodu zaten paylaştım. Eğer süresiz olursa Instagram ya da Telegram'dan geldiğinizde kesin bir şekilde veririz arkadaşlar. Şimdi hassasiyet ayarını göstereceğim arkadaşlar. Sonra bir tane beraber klasik maça gireriz, bakalım nasıl. Ah ah. Videoyu beğenseniz like atsanız keşke. Ne kadar mantıksız oldu la. Hadi videoya geçelim, let's go. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Eyüp. Yeni bir P U B G Mobile videosu ile karşınızdayız. Bugünkü videonun konsepti hassasiyet ayarları. Başımıza bela olan bu iş. Sprey mi atıyoruz? Burada. Bakın temas mı giriyoruz? Burada. Her şey bunda kaynaklı arkadaşlar. Her şeylik burada. Arkadaşlar şimdi şöyle size göstereceğim hassasiyetini. Sıfırdan beraber hassasiyet ayarı kuracağız arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar siz arkanıza yaslanın. Tamam mı? Arkanıza yaslanın arkadaşlar. İlla benim ayarımı kullanmak isteyenler için hassasiyet kodum. Bunun süresi belki biter, bilmiyorum. Biterse Instagram ya da Telegram adresimizden gelip alabilirsiniz. Paylaştık şimdi. Kodum, benim kodum bu. Yavaştan göstereyim, eğer kodum süresi biterse iki yüz altmış, üç yüz, üç yüz, yüz yirmi beş, yüz yirmi beş, doksan altı, doksan altı görüyorsunuz. Benim hassasiyet ayarım bu arkadaşlar. Şimdi beraber sıfırdan bir hassasiyet kuracağız. İlk önce kendi hassasiyetimi göstereyim. Gördüğünüz gibi hiçbir şey yok. Gayet başarılı bence.
Arkadaşlar şimdi e, hassa önceki videolarda bana config falan diyenlere seslendim. Beraber sizinkini de config yapak. Gördüğünüz gibi benim de config'im bu. Arkadaşlar her şeyimizi alın. Bakın iyi izleyin yani, arkanıza yaslanın. Tutamaklarımızı ilk önce alıyoruz. Dikey. Arkadaşlar geliyorsunuz siz de buraya, tamam mı? Hassasiyete tıklıyorsunuz. Düşükten başlıyoruz. Düşüğü aldınız, tamam mı? E, jiroskopsuz falan bilmiyorum sizde jiroskop var mı diye. Bakın sol el parmağınız ile buradan bir boşluk var ya, dikiz atışın altında. Buraya bakın, tam bir parmak şeklinde döndürün. Tam dönmedi. üç yüz altmış derece dönmedi. Değil mi? O zaman düşük olmuyor. Telefonlar, bazı telefonlar küçük ya, onlar düşük falan seçiyorlar ya, ona göre bu işlem. Şimdi şuradan deneyelim. Az kaldı ama olmadı. Şimdi yüksek deneyelim. Orta bende olmuyormuş demek ki, yüksek. Bakın üç yüz altmış derece döndü, tamam mı? Ben yüksekte. İlk aşamamız yüksek. Arkadaşlar yükseği aldıktan sonra bunlar biraz nasıl diyeyim size, dönüş açınız. Bunu dönüyoruz ya, bu onun hassasiyeti. yüz yirmi tercihimdir yakın temas için, pek ellemeyelim ama ben üç yüzde kullanıyorum. Niye? Çünkü ben malım. <laughs> Yani öyle tercih ediyorum, biraz daha hızlı seri oynayabilmek için. Pek önemli değil buraya. Buraya ellemeyin arkadaşlar. E, bakın mesela örneğin. Bakın şu an jiroskop neredeyse hiç yok. Bakın te nasıl yani arkadaşlar, zaten anlarsınız. E, havaya tepiyor mu falan. Buna göre bu ayarları ama yüksek idealdir. Arka, sonra geliyorsunuz arkadaşlar, hiçbir şey ellemeyin. Kendi her şeyini yapın. Nasıl diyeyim size. Örneğin arkadaşlar dört x diyelim. Bakın. Yani tepiyorsa yükseğe al kardeşim. Onu yaptıktan sonra arkadaşlar yükseğe, buradan jiroskop ayarlarına geliyoruz. dört yüz alıyoruz. dört yüz çok, dört yüzü ideal seviyorum. Çok hızlı bir şekilde oynayabilirsiniz arkadaşlar. Aşağısını pek önermem. E, illa aşağısına oynayacaksınız, üç yüz elli oynayın. Ondan sonra arkadaşlar lazeri dört yüz alalım. Çünkü lazerle seri sprey atabilmemiz için. Lazeri de dört yüz aldık, tamam mı? iki x'i de dört yüz aldım zaten, ikisi pek kullanılmıyor ya. Gördüğünüz gibi tepme yok neredeyse. iki x'i de dört yüz aldık. Arkadaşlar şimdi bakın bunu iki yüz üç yüz arası kendi telefonunuzda seçin. Arkadaşlar kullanın, tek tek deneyin, anladınız mı? Bu işler anca öyle çıkıyor.
Bak mis gibi sprey oluştuk. Beraber sizin gözünüzün önünde oluşturdum. Yani görüyorsunuz. Efso ya. Efso valla. Şimdi arkadaşlar dört x'i de ayarlarım. dört x arkadaşlar bazı telefonlarda sıkıntı ya. Şimdi dört x'te size tavsiyem iki yüz kırk ile yüz seksen arası seçin. Tepiyorsa daha yüksek alacağız. Örneğin ben de şimdi. İdeal. Ama ben bunu dört yüze kullanıyorum. Kendi normal hassasiyetimde. dört yüz elli, üç yüz elli, üç yüz arası kullanıyorum. dört yüz alırsanız bazı YouTuber'lar kullanıyor. Yani insan kontrol edemiyor ya. Bak şimdi şöyle düşün kankam. dört yüz alalım diyelim. Pardon. dört yüz aldık, tamam mı? Bak şimdi kontrol edemiyorum. Sprey atıyorum. Hafif bir tepme sonucunda sprey çöp olur. İdealim yüz altmış üç yüz falan güzel olur. Mis gibi sprey bu. altı x, altı x en sıkıntılı yerle. Şimdi gelin burası size anlatayım bir. Arkadaşlar altı x biraz sıkıntı olduğu için bakın kendi hassasiyetimden örnek göstereceğim. yüz kırk iki, yüz kırk iki nasıl size söyleyeyim? yüz kırk iki falan altı x ile biraz aram yok yani. altı x abimiz zor sprey atıyor ya. Bu mis gibi sprey ya. Vallahi sprey. Ee, sekiz x'e zaten yüz on da kullanıyorum. Ben sniper için kullanıyorum. M K falan için toplamıyorum mesela. Ama M K için sizin için bir hatırınız için atalım. M K, M K, M K, M K. Arkadaşlar söylediğim gibi ilk önce ad deneyeceksiniz. Orta yüksek. Sizin telefonunuzun boyutunuza göre zaman gösterecek onu. Ondan sonra jiroskop ayarını yapın. Tamamdır bence. Ee, kendi YouTube'dan kendi cihazınızın ayarını da bakabilirsiniz örneğin. Orası biraz daha kolay olur yani cihazdan cihaza farklılık gösteriyor ya. Şimdi hazır mısınız arkadaşlar kör olmaya? Ya oğlum normal. Ben M K ile sekiz x sıfır atmıyorum. Yani ama yine iyi bence. Çünkü sniper ile sekiz x ben atıyorum arkadaşlar. Sniper'cı daha mantıklı yani. Boşu boşuna niye M K sıfır sekiz x sıfır atayım ki?
Evet arkadaşlar, bence güzel bir hassasiyet ayarı bu şekilde kendinize yapabilirsiniz. Ee, kamera hassasiyeti biraz yakın temasa göre şey değişiyor. üç yüz üç yüz bence kendim de kullanıyorum. Arkadaşlar e, hassasiyet videosu böyleydi. Kendi hassasiyetinizi bu şekilde yapabilirsiniz. Biraz karışık bir video oldu ama yani az çok anlama anlamışsınızdır. Arkadaşlar bu arada kendim editör buldum. Bana editöre selam olsun. İyi editör yap lan millet seni izliyor. <laughs> Arkadaşlar eee, şimdi bir gameplay koyacağım, beraber izleyelim. Yine bu hassasiyetler ile bakalım neler yapabileceğiz. Hadi eee, adı neydi lan? Gameplay'e geçelim. Let's go. Bu altı spreyi de açayım, içimde kalmasın. Arkadaşlar şimdi gameplay'e geçelim, bakalım neler yapabileceğiz. İstek attı biri, bakayım kim. Ne haber kanka?
Emre ya.
Aleykümselam. Senin adın Emrullah'tı değil mi? Hmm. Livik oynayalım, kısa video kısa sürsün ya. Bayağı zaten yedi dakika falan oldu. Direkt buradan alalım. Arkadaşlar biz bir uçağa geçelim, atlayışımızı yapalım, sonra tekrar gelelim. Let's go. Talha oğlum iyi edit yap lan. <laughs> Oğlum Talha bende ne böyle ya. Uçağa kadar konuşabilirsin kanka. Uçaktan sonra atlayış yapacağız.
Abi buraya
Ee, şey lan eskiden e, Emre diye biri vardı, o ne oldu lan?
ya.
Beni silmiş şerefsiz.
Geldim. Yapıyor bu abi. Yok yapıyor abi. Yok yap.
Neyse ya boş ver. Ben destans bir şeyler yapardım da. Evet arkadaşlar uçaktayız. Birazdan Power Plant'a inişimizi gerçekleştireceğiz. Bakalım neler yapabileceğiz.
Yargı tartışıyoruz arkadaş.
Allah orası belli olmuyor la. Bir baktın eksi girdi.
Varız ya, sıkıntı yok. Abi şu şu tarafa doğru atla.
<laughs> Tamam kanka. Yani iptal et, evin içine doğru gir.
Hı, dikkatli oldum.
Bir dakika adam geldi, sessiz ol.
Ama benim abi.
Ya pusuyor ya. Vallahi hiç aklımın ucundan geçiremedim ha.
Benim yardım
Pusmasan iyi dedi. Neyse arkadaşlar, bu maçımız talihsiz geçti. Sonraki maça geçelim. Let's go. Kanka Livik sarmıyor ya. Biraz hızlı maç bitsin. Video boşu boşuna uzamasın. Hızlı maç oynayalım.
Aynen. Aynen.
Evet arkadaşlar, hızlı maça geçtik sizin için. Video boşu boşuna uzun olmasın. Yoksa ondan da yoksa öldüğümüzden değil ya. Ayıpsınız ha. <laughs> Kuzgun seti mi lan bu? Kim artistlik yapıyorsun oğlum?
Ama gelsin abi.
Arkadaşlar görüyorsunuz yani. Şu anki modları bu.
Yok. Hayırdır ya, o bize tuhaf mı ya? Kulağını.
Aşağıda görüşelim kardeşim.
Aynen öyle. Bak. Burayı çalalım mı?
Herkeste Firavun var, Buz Diyarı var, bizde de Carlo var lan. Bizde de Victor var oğlum. Kim artistlik yapıyorsunuz?
Aynen öyle.
Değil mi oğlum?
Yani Carlo yok da Victor Aga var.
<laughs> Victor var kardeşim ya.
Aynen.
Sessiz.
Tamam ama. Dur dur. Tamam.
Bottu zaten bu.
Tamam dur, ben silah bulayım da. Silah yok ya. Abi silah var mı?
Ee, şey şu evde var kankam.
Dur alayım.
Ee, silah aldıktan sonra yanıma gelsen adam içeride. Oğlum nasıl kördüm oldum lan ben?
Ya bitmiyor ya. Bekle abi. Çıkayım mı?
Yok yok oyna.
Tamam arkadaşlar. Eyüp abinin internetini çekebilirim. Onları
Oğlum nasıl mermi değdiremedim lan ben? Hadi gidelim bakalım.
Bekleyin arkadaşlar. Eyüp abi üç dört atacağım. Geldik.
Görelim.
Arkadaşlar şimdi maçlara geçelim, bakalım neler yapabileceğiz. Bu önceki maçtı.
Hayırdır sana kardeşim.
Hiç kaydetmedim mi? Ha, şu an kaydediyor, doğru ya. İndiriyorum. Kolsuzluk tuttu. Normal normal. Anladım şu an. Kolsuzluk tutuyor ya. Neyse arkadaşlar. Bu videoyu uzatmayalım bence.
Atlan aşağı.
Hassasiyetim umarım işinize yarar arkadaşlar. Yani boş oyuncu değilim zaten. Eski önceki videodaki gameplaylere de bakabilirsiniz. Allah'a emanet olun arkadaşlar. İnşallah sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kanala abone olup bildirimleri açmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Allah'a emanet olun. Arkadaşlar ben kapatacaktım. Emrullah şimdi birazdan önce dedi ben bir şey diyeceğim ve takipçilerine bakayım ne diyecek. Buyur Emrullah, ne diyeceksin?
Ve
Sesin kötü geliyor be. Yazsan daha güzel olur. Ben de seslendirelim.
Gel. Abi sesin gitti.
Ee, şu an geliyor mu sesim? Biraz var sıkıntı bizim arkadaşlar.
Geldi.
Tam ne demek istiyorsun de kapatayım.
Arkadaşlar kanala abone olup beğenmeyi unutmayın.
Adamsın. Emrullah bu hareket yap.
Aynen.
Hadi Allah'a emanet olun arkadaşlar.